Tüfekli sana vuramam.
Ne oynuyorsunuz siz şimdi?
Vuramazsın. Ben köfte yapıyorum.
Köfte mi? Çok severim köfteyi. Mustafa ne yapıyor?
Devam. Şey.
Ne oldu? Niye kızmış o?
Bilmem ki.
Sinirli sinirli bakıyor. Mustafa iyi misin?
<laughs> Güldü.
Şaka yapmış. Güldü. O sepette ne var?
Sepette mi? Bloklar.
He.
Şimdi kapıyı açtı gitti.
Dışarı mı gitti? Kim o? Kim o? Aa, Mustafa gelmiş. Elin sıkışır oğlum, yapma lütfen. Çekiştirme. Mustafa lütfen.
Baba.
Yapma. El, elin ayağın sıkışabilir. Dikkat et.
Baba bir daha anne.
Hafsa açmayın dedi. Hafsa açma dedi. Eli sıkışır. Bırak Hafsa, sen karışma. Hafsa bırak diyorum. Sen buraya bak. Eli sıkışır, ayağı sıkışır, bırak.
Köfte yapacağım.
Köfte mi?
Ekmek de almıştım.
Oo, ekmek arası köfteye bayılırım.
Burada köfteler.
Bakayım köftelerine.
Düşüyor be.
Maşam var, kepçem var. Bak o maşamı kepçemi almış, görüyor musun? Ne zaman aldın onu sen?
Sen tuvaletteyken.
Kız sus, öyle denir mi kız? Masan da çok güzel. Kalemlerin üstünde.
Arkadaşlar bakın benim yeni kalemlerimi göstereceğim. Tata.
Oo. Pek güzelmiş. Ben kapıya bakayım, sen oturmaya devam et.
Kutu var.
Kim o? Sen kimsin?
Tadını.
Aa, onu niye çıkardın oğlum?
<laughs> Tadının.
Kapı süsümüzü ellememelisin.
Tadının ötenin.
Yapma.
Ötenin tadın.
Hadi içeri gir. Süpersin Mustafa. Hadi bir daha yap. Bana bakarak yap. Oğlum benim.
Köfte ister misiniz?
Köfteci mi geldi?
Evet ben köfteciyim. Köfte ister misiniz? Oturup yiyebilirsiniz. Burada
Hmm, nereye oturacağız?
Şuralara.
Nerelere?
Buralara. Kumanda nerede? Bak ben T R T atarım.
Dokunma. Bir dur. Ben düzelttim onu. Mustafa.
Attım.
Ben yaptım, sen değil.
Getir büyük, Mustafa küçük. Getir büyük, Mustafa küçük. Mustafa kaç yaşına girdin?
Dört. Dört.
Dört yaşına mı girdin sen yoksa okula mı başladın?
Evet.
Aa, ne güzel.
Arkadaşlar ben de altı yaşına gideceğim.
Evet, şu an beş buçuk yaşına giriyorsun. Bu da dört yaşına giriyor.
Girdim zaten. On yedi.
Düşeceksin, zıplayıp durma.
Şok. Anne.
Hmm.
Seviyoruz şok şok şok. Yeter de artar şok şok şok. Şok seviyoruz çok şok şok.
Neyse birazdan bir daha çekeriz. Şimdi bay bay edelim bakalım. Hafsa.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, zilini basmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Sen bir şey söylemek ister misin? Onu mu söyleyecektin?